Meclis Başkanı Hasan Bozer, yakında Üniversitesi Azerbaycan Öğrenci Birliği heyetini kabul etti.
Birlik Başkanı İbiş Bağırov, öğrenim gören Azeri öğrenciler olarak Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni ikinci vatanları olarak kabul ettiklerini ve muhtemelen mezun olduktan sonra bazı arkadaşlarının buraya yerleşeceğini söyledi.
Burada herhangi bir ister problemde, ister hani iyi bir günde hep birlikteyiz, buradayız biz de. Yani genç de olsak, öğrenci de olsak, yani iyi de kötü de, de Kıbrıs'tayız, buradayız.
Meclis Başkanı Hasan Bozer ise gençlerin ülkenin her şeye geleceği olduğunu ifade ederek Atatürk'ün de geleceğe yeni nesillere emanet ettiğini hatırlattı. Bozer, şu anda öğrenci olan gençlerin gelecekte burada veya döndüklerinde ülkelerinde çok başarılı işlere imza atacaklarına inandığını ifade ederek öğrencilik dönemlerinde kurdukları dostlukların bir ömür sürmesini ve köprü görevi görmelerini diledi.
Ülkelerinize döneceksiniz. Orada bilim adamı olacaksınız, iş adamı olacaksınız, devlet adamı olacaksınız, siyasete atılacaksınız. Yani gelecekte de ülkenize damga vuracak insanlarsınız siz.
Cumhurbaşkanı Derviş Eroğlu, Yiğitler Köyü Güzelleştirme, Kalkındırma ve Kültür Etkinlikleri Kadınlar Derneği ile görüştü.
Cumhurbaşkanı Derviş Eroğlu, Yiğitler Köyü Güzelleştirme Kalkındırma ve Kültür Etkinlikleri Kadınlar Derneği heyetini kabul etti. Dernek yetkililerinden Münise Özmolla, Cumhurbaşkanı Derviş Eroğlu'na yaptığı katkılardan dolayı makamında teşekkür etmek istediklerini, bu nedenle Cumhurbaşkanlığında olduklarını söyledi.
Yaptığınız katkılardan dolayı sizlere böyle makamınızda teşekkür etmek istedik.